Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir video hoş geldiniz. Hız kesmeden belamızı arayalım bakalım. Kim geliyor? Amerika'dan geliyor yine bir rakip. 1517 TM9999 geldi. Bakalım neler yapacağız. Standart açılışlarımızı oynayalım. Rokumuzu atalım abi. Güzel. Atımızı çıkalım. Kaleye geleceğim. Böyle geleceğim. Şimdi tamam. Şöyle geldim kalemi buraya. Tamam. Filmi çekeyim. İleride bunu sürebilirim tabii ki. Bunu uyudun ama. Tamam. Şimdi burada artık bir plan. Açılıştan çıktık. Aklıma gelenler. Fili bu çaprazdan geliştirmek. 1. 2. Bunu sürüp vezirini yok. Fil de buraya bakıyor. Doğru mu? Doğru. Ama eğer 1, 2 yapıp burayı destekleyip öyle sürsek nasıl olur? Öyle yapalım ya. Fil çaprazda iyi kalsın. O da böyle yapabilir. Hiç yapmadı bile. Hiç oralı bile değil. Ya, sür abi. Burada kötü kalabiliriz tabii ki. Niye kalmayalım? Şimdi eğer böyle yaparsam kötü. Kötü. Bunun geri dönüşü var mı? Bunun geri dönüşü var mı? Bu at buradan çıkar mı? Şöyle yapar. Nasıl yapar? Nasıl olur o?
Yani aklımda şu an bu var. Şuna baskı yapmak. Ama adam eğer bunu kırarsa, adam eğer onu kırarsa benim atımın gidecek yeri yok. Atım burada sıkıştı. Atım orada sıkıştı. Atı geri gelsek. İyi gibi ya, bilmiyorum. İlk aklıma gelen oydu. İyidir umarım. İyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi ya bunu kıracaksın ya da bunu koruyacaksın. Şöyle kırdı. Güzel. Ver bunu. Vermedi. Adam bunu istiyor. Adam onu istiyor. Dur. Adam atını çıktı oraya. Ve bunu da istediği için mecbur kaldık. Şimdi tekrar basıyor. Güzel. Şunu sürelim ya. Many men. Güzel. Bir. Tamam. Ver bu fili. Ah be. Onu görmedik ya. Onu görmedik abi ya. Tüh. Abi onu görmedik ya. Onu görmedik ya. Ben onu oraya koyar mıyım oğlum ya? Ben bunu görmedim ya. Ben bunu görmedim.
Bu da boş. Bu ne oğlum? Hı. Söyle.
Sitede çıkış varmış galiba.
Doğrudur.
Ama konuşuyorlar. Eğer bilme durumunuz olmazsa benim telefonum ekranı değil. Telefon çalışıyor.
Tamam.
Orada bir avans dağıtma muhabbeti falan olur mu? Onu yap.
Konuşuruz.
Yani
Konuşuruz. Estağfurullah. Yok, bu iş bitti bitti. Adam bunu alsa bunu alamıyoruz lan. Tabii. Bu açmaz da bunu alsa bunu alamıyoruz. Adam onu bile uyudu. Şunu kurtardı, şimdi bunu almak istiyor. Ver abi. Hiç umurunda değil. Şu an bunu alacak. Terk et abi. Video çok uzun olmasın. Terk et abi. Terk et. Evet. Bakalım durumumuz ne durumda? Çok kötü oynadık. Büyük hatalarımız tabii ki var. Ben şurayı merak ediyorum. Bura okey. Normal oynadık. Bunu aldık. Tamam. Geri geldik. Burası da güzel. Güzel. İyi. Tamam. He. İçeri gir diyor. Değiş diyor. Hata. Bu yanlış işte abi. Bu. Normalde kaçız? Öndeyiz abi. Ben bunu görmedim ki. Ben bunu görmedim. Burada ne yapmamız lazım? Bunu alacaksın. Bunu alacaksın, değişeceksin.
Bunu alacaksın, değişeceksin abi. Hatta bunu atı bile buradan çevirip bir yere atarsın. Yok. Tamam ya, yapacak bir şey yok. Bir yerde uyuduk. Sadece ben şeyi merak ediyorum. Hadi burada hiç bize döndü mü? Bize dönmedi abi. Orada bile bakayım. Geçerken bile alabilirmiş. Neyse. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Video benim kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın.